Merhabalar, bu videomuzda size Office 365 ekranında SharePoint Online yönetim ekranlarını anlatıyor olacağız. Eğer 365 portalında yöneticiyseniz sol taraftaki ikona tıkladığınızda yönetici ikonu size görünüyor olacaktır. Yönetici ikonuna tıkladığınızda hemen sol taraftaki menüden SharePoint'e tıklayarak SharePoint Online yönetim ekranlarına geçme şansına sahipsiniz. Hemen tıklayalım SharePoint Online tarafımıza. Burada SharePoint Online servisinin genel ayarlarını oynayabileceğiniz gibi Site Collection'lar ve Site Collection özelinde de işlem yapma şansına sahip olabilirsiniz. İlk olarak sol taraftaki genel ayarlara hızlıca bir göz atalım. InfoPath ile ilgili yapabileceğiniz ayarlar burada yer almaktadır. Kullanıcı profillerini, yani User Profile servisimize karşılık gelen bir servistir bu. On-prem'deki kullanıcı profillerini buradan yönetebilirsiniz. Business Data Connectivity Services ya da diğer adıyla BCS servisini buradan yönetebilirsiniz. Metadata servisinin yönetildiği yer burasıdır. Terim depomuz diye devam eden ve genel ayarlarımızı yapabildiğimiz bölümlerimiz bu taraftadır. Hemen şöyle genel ayarlarımıza bir bakalım. Genelde bütün site koleksiyonlarına uygulanacak olan ayarlarımız burada yer alıyor. Örneğin Yammer mı kullanacaksınız yoksa OneDrive for Business'ın klasik halini mi kullanacaksınız? Karar verdiğiniz yer burası. Hemen alta doğru inelim. Yine bakın Yammer'ın aktif olup olmayacağı, videolarımızda Azure Media Servisini kullanıp kullanılmayacağı ve kritik ayarlarımızdan bir tanesi dış paylaşım. External user'larımız burada kullanılacak mı, kullanılmayacak mı? Yani şirket haricinde olan bir kullanıcıya yetki verilip verilmeyecek mi gibi ayarlarımızı yapmış olduğunuz yerlerimiz burada yer almaktadır. İptal diyeyim, geri döneyim. Peki Site Collection düzeyindeki ayarlarımızı nasıl yapıyoruz? Hemen SharePoint yönetim ekranına girdiğimizde sağ tarafta sistemde var olan bütün Site Collection'larımız listeleniyor olacaktır. Eğer bunlara yeni bir tanesini eklemek isterseniz sol üstteki ikondan yeni ve özel site koleksiyonu seçebilirsiniz. Genel web sitesi artık çok fazla kullanılan bir özellik değil. Kurumunuzun dışa açık web sitesini de buradan açabiliyorsunuz daha önceki sürümlerimizde. Ama şu anda sadece özel site collection'lar için kullanılmasını öneriyoruz. Özel site collection diyorum. Ve bu adımdan sonraki bölümümüz artık SharePoint On-Prem'dekine çok fazla benziyor. Site Collection root'unda oluşturulacak olan sitemizin başlığı ne olacak? Bunun adresi ne olacak? Dili ne olacak? Ve kuruluş, yayınlama, özel gibi ya da Enterprise, Publishing ve Custom gibi template'lerden herhangi birini seçip hayatımıza devam etme şansına sahip olabiliriz. Bildiğiniz gibi intranetlerde genellikle işbirliği, ekip ya da İngilizceye gidersek Collaboration tarafından Team Site'ı tercih ediyoruz. Buradaki kritik ayarlarımızdan bir tanesi daha saat dilimi vermeniz. Aksi takdirde varsayılan olarak seçili olan varsayılan saat kalıyor olacaktır. 365 Bir cloud servisi olduğu için doğal olarak bütün time zone'lar ve bütün diller şu anda burada aktif halde durmaktadır. O yüzden create etmiş olduğunuz bölgenin zone'unu buradan seçiyor olmanız lazım. Tabii ki öldürücü bir şey değil. Daha sonra rahatlıkla değiştirme şansınız söz konusu. Peki var olan bir Site Collection ayarlarını nasıl editliyorum? Az önceki Site Collection'ı create ettiğimizi varsayalım. Herhangi bir Site Collection'ı seçtiğinizde üstteki ribbon'daki menülerimiz aktif olacaktır. Buradan ilk olarak özelliklerini görüntüleyebilirsiniz. Kimler varmış, kimler yokmuş. Ardından bu Site Collection'ın sahibi kimmiş? Buradan yöneticilerini ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde paylaşım ayarlarını buradan yapma şansınız söz konusu. Sayfamız yükleniyor. Bakın, dışarıdaki paylaşıma izin verilecek mi, verilmeyecek mi? Site Collection düzeyinde de bu işlemi yapma şansınız var. Az önce gelen ayarlardan göstermiş olduğumuzun detayı. Ve yine kotalarını burada ayarlama şansınız söz konusu.